Mutfak dolap boyamız, mermerimiz tamamen bitti hepsi. Yeni kollarımızı da taktık. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Tertemiz. Cilamızı da çektik. Şöyle mermerimize de bakabilirsiniz arkadaşlar. Mutfak dolap boyamızı yaptık. Tertemiz. Güzel bir dolabımız. Teslimatını yapacağız. Tabii vestiyerimizi de yaptık. Şöyle bunun kulpları da sarı gold rengi. Bu da bitti. Bu da kiler dolabı. Bu da bitti arkadaşlar. Bu da banyo dolabı. Bunu da bitirdik. Tabii kulplar yine gold rengi. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Mermerimiz de tamam. Ev sahibine hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Mutfak dolap boyası, ahşap kapı, çelik kapı, evinizdeki eski parkeleri yeniliyoruz. Mermer fayans boyası, ahşap kapı, çatı boyası. Evinizdeki yeni dekorları daha güzel yeni dekorlara çeviriyoruz. Evinizdeki parkeleri eski mi? Onun boyasını yapıyoruz, yeniliyoruz arkadaşlar. Bize ulaşın sadece.